Uraz. Bak seni çekeceğim şimdi, sana göstereceğim, tamam mı? Böyle gül. Tamam. Bak güzel çıkmış mısın? Bak sen. <laughs> Güzel çıkmış mısın? Güzel. Bir dakika. Gülümse. Böyle yap mesela sen. Heh. Tamamdır. Bak bakalım. <laughs> Nasıl? Ay İrem, İrem gel yan yana. <laughs> Küstü. Tamam. Çok güzel çıktın annem. Bak nasıl güzelsin bak fotoğrafına. Beğendin mi?
Ne yaptın çocuğa Allah aşkına? Babamla baba iyisin.
Ay bu da delirdi.